Biz neredeyiz ya? Burası neresi? Neresi burası? Harika. Şiran'a geldiğimizi öğrettiniz sonunda ona. Çocuklar, bizim Şevket abiyle şöyle bir şey yapacağız. Evet hayır yarışması yapacağız. Şevket abi sizlerden birilerini seçecek, sahneye alacak, sorular soracak. Bu sorulara cevap verirken evet hayır oyununu biliyor muyuz? Evet diye cevap veriyorsunuz ama. Ha, biliyoruz diye cevap vereceğiz, tamam mı? Yani evet demiyoruz, hayır demiyoruz. Kafamızı yukarı aşağı sallamıyoruz. Kafamızı sağa sola sallamıyoruz. Bir de hı hı ı ı he yo gibi, yani evet hayır anlamına gelen sesler çıkararak da cevap vermiyoruz. Ve sahneye rastgele birilerini alıyoruz. Alamadıklarımız olursa da lütfen gönül koymasın. Şöyle bir baktık. Pembeli kızım gel. Şu yan tarafta merdiven var güzel kızım. Çocuklar şimdi birini seçince diğerleri artık parmaklarını indiriyor, tamam mı? Gözünüzde kulağınızda dört açın, tamam mı? Otur bakalım yanıma. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Vallahi mı?
Valla.
Adın ne?
Zeynep.
Benim adım ne?
Bilmem.
Anam daha demin söylemedi mi kız ha?
Unuttum.
Senin adın Zeynep mi?
Zeynep.
Kaç yaşındasın? 40 mı?
10.
Ne?
10.
10 mu?
10.
Peki okula gidiyor mu?
Gidiyorum.
Nasıl gidiyorsun?
Güzel gidiyor.
Kız hep okula gidiyorsun. Okulda bir gün size gelsin.
Gelemiyor.
Niye kız?
Biz okula gidiyoruz.
Kız o da gelsin ya. Hep sen gidiyorsun vallahi şikayet ediyor. Hep o geliyor, bir gün ben gitmedim diyor. Takdir mi aldın, teşekkür mü?
Daha almadım.
Hangisini almayı planlıyorsun?
Takdir.
Takdir mi alacaksın?
Takdir alacağım.
İnşallah.
İnşallah.
Sen dersini sıkı çalıştın mı?
Çalıştım.
En sevdiğin ders matematik mi?
Türkçe.
Türkçeyi mi seviyorsun?
Evet.
Doink. Anam dilimde tüy bitti vallahi, eğlenmeyecek sandım ha. Korsan gel. Gel Yok yok orijinal ya, korsan değil, gel. Korsan deyince...
Nere? Gel buraya, nereye gidiyorsun ya? Şu bereğini çıkar bak. Ayşe.
Gel gel korsan gel. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın bey baba?
İyiyim.
Ne yaptın işleri?
Hiçbir şey.
Halletmedin mi? Sen nerenin korsanısın?
Bilmem.
Sen nerelisin?
Buralı.
Buralı mı?
Evet.
Doink. Ben de Koralı. Hadi bakalım, hoşça kal.
Ayağa kalkanlar direkt eğlendi, artık onları seçemiyorum maalesef. Gel sen. Üsküdar'a giderken. Helal kız. Ana bu şarkıyı bilen bir çocuk buldum sonunda. Merhaba.
Merhaba.
Pardon.
Pardon.
Ben burada sevgilimi bekliyordum. Sen niye geldin?
Sen çağır.
Anam ben mi çağırdım? Vallahi iftira atıyor.
Yo.
Kız ben burada bir tane daha kukla var benim sevdiğim kız. Onu bekliyorum. Kukla o da.
Onu görmedim.
Kız ne yaptın ona, başına iş mi geldi?
Bilmiyorum.
Anam kaçırmış benim sevdiceğimi. Nereye sakladın?
Evet.
Fidye mi istiyorsun?
Yo.
5 kuruşum var.
2 olsun.
2 kuruş mu?
Evet.
Doink. Alkışlar gelsin prenses, hoşça kal. Bay bay. Kendine iyi bak. Terli terli soğuk su içme kız. Kız daha gitsin, ne bekliyorsun, başkasından alacağım ha. Geldi gitmek bilmiyor. Gel. Gel gel yakışıklı gel. Gel sana aşığım gel. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Sen nasılsın?
Ben sana sordum.
Bilmem.
Yolculuk nereye?
Buradayım.
Taksimetreyi açacağım da ondan soruyorum.
Ben
Gümüşhane'de nereye yolculuk yapacağız?
Erzincan.
Erzincan'a mı gidelim? Erzincan'ın yolları da çok mu güzel?
Evet.
Doink. Şöyle şu arkalarda minik bir kızım var. Gel gel gel. Gel gel gel. Vallahi demin önden aldık, biraz arkadan aldık, tesadüf diyelim. Gel bakalım. Koş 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 koş. Merhabalar.
Sen
Ben iyiyim, sen nasılsın? Bize bir şarkı söyleyen mi kız?
Söyleme.
Kız söyle kız.
Söyleme.
Sen söyle, ben de sana eşlik edeceğim.
Ne olacak ya?
Başka bir şey söyle.
Apatı apatı.
Apatı apatı.
Anam şarkıcıymış bu ya. Kız sen konser yapmaya mı geldin?
Geldim.
Hani söyle bakalım.
Buraya gel.
Apatıyı söyle. Herkes de alkışla eşlik etsin, tamam mı? Ama ritimle ritimle, öyle değil. Apatı apatı.
Apatı apatı. Apatı apatı. Ah. Kesi bez. Kesi bez. Ama
Anam bu bütün sözleri biliyor kız. Söyle söyle, devam.
Ne?
Devam devam.
Kesi bez. Kesi bez. Ama mor. Entereci ah.
Bunlara bak ya Allah aşkına.
Alkışlar kıyamet gibi kopsun valla. Adın ne? Azra, seni şampiyon ilan ediyorum, tamam mı? Alkışlar Azra'ya gelsin. Prenses ne yapıyorsun?
İyiyim.
Kız yüzüne böcek mi çizdin?
Evet.
Anam evet dedi, kaybettin. Kız en hızlı eline yarışmacı oldun. Alkışlar sana gelsin. Bay bay. Evet çocuklar, şimdi çok değerli bir sanatçımızı buraya çağıracağız. Bence hepiniz onu tanıyorsunuz. TRT Çocuğu izliyor muyuz? TRT Çocuğu izliyorsanız TRT Çocuğun süper